Ben C R S. Evet arkadaşlar, bugün BRAWL STARS çıkıyoruz. Yeni karakterimiz gördüğünüz gibi Lou. İşte bu. Evet arkadaşlar, kahve de yaptım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar dükkanda şöyle bir kostüm gördüm. Kostüm çok güzel gençler. Bakın deneyelim hemen. <laughs> Almak istiyorum ama alamayacağım gençler, alamayacağım, herkes biliyor. Yani abi elması var niye almıyorsun diyeceğim. Gençler gördünüz mü, bakın hamburger valla. Hava hamburgerin içindekiler malzemeler, yemin ederim ya. Bakın gençler, patates kızartması atıyor ve hamburgerin içindeki malzemelerle duruyor. Gördünüz mü? Yeşillik, domates falan. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ah. Bunu alan kardeşlerimi istedi sesleniyorum. Abi sen olun her şeyi alırsınız ama alamıyorum gençler. Ne yaparsınız? Hayat be gençler, hayat. Hayata şükürler olsun. Evet gençler, gördüğünüz gibi donuyorlar. Donun lan. Gördünüz mü gençler? Çok güzel bir kostüm. Efekt falan yakıyor ya gençler. C B B B'ye bakın siz, C B B B'ye. Bu kostüm var ya. Öf. Kostüm efso bu arada. Bakın gençler, kızıyorum. Bir vuruyorum. Bakın. Karakteri vurunca ne oluyor? Balona bakın siz ya. Bu balon mu ya? Şimdi gençler bakın. İyi izleyin beni. Kuzu ya. Şimdi gençler taktik yapıyorum. Bakalım kıracak mıyım? Kıramadım. Bak sinirimi topluyorum. Çok sinirlendim. Al sana önce bir balon.
Şimdi sen bana artistlik yapsın ha. Ben sana bin koyarım. Arkadaşlar ben ona bin koyarım. O bana bir koyar. O bana bir koyar. Ben ona bin koyarım. Adam ol lan. Lan sen kimsin?
Az ölmeye çalışsana.
Oğlum ben niye ölüm robota? Alt tarafı sıradan bir robot. Oldum bile onu kaç yaptı. Selamun aleyküm. Evet. Evet arkadaşlar az önce kardeşim falan öldü dedi de videodayım falan dedim. Neyse gençler. Süper Ender Savaşçı. Hayır sadece bakmak istemiştim. Almıyorum gençler, param yok. Fakirim, o kadar para yok. Fakiriz gençler. Adamla da gaz olmaz, baz olmaz ki be. Doğal gaz gel buraya. Anladınız mı gençler? Baz, doğal gaz. Ben bir daha şaka yapmayayım. Arkadaşlar ben bir daha şaka yapmayayım diyeyim. Bence de yapmayayım. <laughs> Yaptığım şakanın kalitesini edeyim ben gençler, tamam mı? Ya arkadaşlar. Allah kahretsin. Çok üzüldüm gibi görünmedi de. Ne bileyim üzülü babası yaptım. Lan tabii. Al lan sana. Sen don. Sen donmaya mahkumsun. Hayır. Sen ne yapıyorsun? Sen. Sen. Hayır. Allah'ım ya. Gençler. Canım. Tike bak be. Tam bir tikmiş gençler. Gençler tik. Arkadaşlar beni istek olarak atabilirsiniz. Ben arkadaşlar adım C R büyük harflerle. Arkadaşlık isteği atabilirsiniz gençler, hiç sıkıntı yok benim için.
Aa, Tom spora çok meraklıdır. Yürüyüşü çok sever. Onu ringin dışında tutmak pek mümkün değil.
Arkadaşlar pardon, kulaklık çıktı da kulaklığı takıyorum.
Büyük anne küçük yavru kedilerinin neden huysuz olduğunu iyi bilir. Ağzınızı açın.
O nasıl gol oldu gençler ya?
Kremalı ıspanak. Wow!
Neyse daha oynamayacağım.
Biraz süt edersiniz.
Başka karakterle oynayayım. Merak eder olur gücü şeyini göstereyim.
Yüz Norveç deniz aygırı sütü. Oh!
Evet arkadaşlar pardon.
Küçük.
Birbirimizi tanıdığımıza çok
Arkadaşlar kusura bakmayın, azıcık iş vardı da. Neyse azıcık işler bitti. Gole gidiyorum. Gole gidiyorum. Gol. Attım. Hayır ya, Edgar'ın Edgar ben öldü sandım. Edgar olduğunu hiç bilmiyordum. Şimdi gençler bu ne işe yarıyor? Hemen size göstereyim. Yanınıza karakter geldi. Gençler gördüğünüz gibi yavaşlatıyor. Sıvının içinde yavaş. Ne yapıyorsun sen Met? Hayırdır, hatıra mı bekliyorsun? Arkadaşlar bu adam ne yapıyor ya? Hemşerim ne yaptın az önce? Yoksa sen onlardan bir ajan mısın? Arkadaşlar bana ajan gibi göründü. Yani size nasıl göründü bilmem. Bana ajan gibi göründü. O bir ajan, ajan olabilir mi? Yorumlara yazın. Yani burada bekledi arkadaşlar bakın. Böyle bekledi. Böyle. Bu arada ben beklemiyorum. Sadece göstermek için yaptım. Yani şimdi o arkadaşlar bekliyorsun diyor ama. beş saniye boyunca. Bu arada gençler. Ben senin gelmişini. Oğlum sen bana mı kafa tutacaksın? Hayır. Ya nasıl tutamadınız? Ben sizin. Gençler. Böyle takımla oynarsanız gol mu alacağım ya? Evet arkadaşlar gol mu aldım? Evet arkadaşlar bir, bu maçtan sonra videomuzun da sonuna geliriz. Ne yapayım gençler, daha videoda yapacak bir şey bulamadım. İnternet şey zaten sıkıntısı var. Arkadaşlar birazcık sinirliyim, kusura bakmayın. Allah'ım üst üste maç kaybediyorum. Kupalarım düşüyor. Ya yürü git birader bak. Bak sen beni sal, ben de seni salayım. He? Hele şükür. Şimdi gençler bakın özel güç. Huya. Şimdi siz hapı yutmadınız mı oğlum? Yarısını ben öldürdüm ya. Allah'ım. Arkadaşlar benim ultimle can kaybediyorlar. Sonra onlar iki ateş ediyor. E öldüler. Ben kill kasamıyorum ya. Belki dokuz düşman öldürmem lazım. Aman. Aa kaçın. Kaçtım genç. Bakın mesela. Bo'nun da killini çaldılar. Bo da şu an acayip kızgındır gençler. Lan kilimi çaldılar diyordur bu. Bo'daki adam diyordu ki. Adam İngilizce sövüyordur belki. Adı İngilizce adlı. Yani Türkse de Türksün birader ne diyelim.
Türkiye Türk'ün Türk Türktür. Kapatırız dedim, kapatmadım. Videoyu kapatmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse ben kapatırız birazdan. Son maç. Evet, size söz veriyorum, son maç. Nerede kızınız ya? Balya var. Abartacak bir şey yok. Arkadaşlar yaprak. Kuru kafa yaprak. Çat gol atmış gençler. Allah'ım bunlar nasıl isimler ya? Lan azıcık mantıklı isim kursanız ölürdüm zaten. Azıcık belki mantıklı bir tane isim lan. Lan çat değil. Kara kuru kafa ne ya? Sanki katilsin ha. Sanki yemin ederim katilsin anasını satayım da. Oo şeyini kullandım. Sevdim. Orada gol atsaydım. Atamadım ki. Atamadım. Arkadaşlar ben Cristiano Ronaldo değilim, kusura bakmayın. Gelsin o zaman Cristiano Ronaldo oynasın. Bakayım. Gerçek oynamakla bu oynamak aynı mıymış? Tabii gerçek oynamak daha zor şimdi. Gençler ben ha havalı söz diyeyim dedim de demedim diyeyim. Yapamadım. Bence de yapamadım. Zaten hiç havalı söz falan yapamıyorum ben. Ya ben niye bu kadar? Ben niye böyle bir insan? Ya on dakika geçti, videoyu kapatacağım. Haydi daha. Ya kim atıyorsa atsın. Neyse arkadaşlar galiba bugün videoyu birazcık geç kapatırız. Şimdi diyeceğiz. Abi niye videoyu kapatmak istiyorsun? Kapatma, kalsın. Canlı yayın mı bu? Kalsın demeliyle oluyor mu? Gençler işim var gücüm var. Daha daha evde annem bana çok iş verdi. Birazcık rahatsızlandım. Attım. Lan onu gençler on bir dakikadır oynuyor. Hadi daha atın daha şu golü de bitsin artık şu maç. Arkadaşlar yemin ederim maçtan soğudum ya. Bu neymiş? Ne bitmeyen maç çıkmış. Ne bitmeyen maçmış be. Bir bitmedi. Bir an kendimi kazandım. Arkadaşlar biz kazandık. Gördüğünüz gibi. Kesin abi on saniyede de gol attırmasak biz kazandık yani. Bir gol attırmayalım yani bir on saniyede de gençler. He? Hele şükür. Hele şükür. Evet arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Videonun sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.